2, 1.
Oha, beni mi çekiyorsun?
İnanmıyorum.
Oha, Çöp.
Çekiyor.
İnanmıyorum.
Ya kardeşim.
Video yüklensin, Serhan da yollayalım gidelim.
Böyle bir şey söylemek ister misin?
Na.
Hayata bir kural eklesem, parası olanın sırf parası var diğer istediği
Ding ding dong.
Koltuk çok kötü kokuyor.
Aa, çaktırdım yanlışlıkla.
Geri zeka.
Oha, beni mi çekiyorsun?
İnanmıyorum.
Beni Çöp.
çekiyor.
İnanmıyorum.
Ne yapıyorsun Arzu?
Green'in 50 tonu.
Yarım açan bütün açmadım, yarım açtım, yarım açmasam, bütün açsam o uşak benim gözleri de görmüyor, gözü takıyor.
Baba ne ya?
Ama şu an hayır, görüyorum böyle.
Çaktırmadan çekemedim. Çaktırdım. Artık yürüyemiyorum.
Biliyorum, çok özür dilerim. Ben de bir sorun var. Ay.
Çizgi film izliyor.
<laughs> Herkesin haberi var. Bu nasıl çaktırmadan oluyor?
Bakan taş yok.
Ya ne kadar güzel.
Aşk bana.
Arzu. Efendim? Elini aldın, el salla.
Beni mi çekiyorsun?
Aynen.
Güzel çıkıyor mu?
Habersiz dedim ama birazcık haber verdik. Hayır.
Kanka ne yapıyorsun ya? Yine kızları mı takip ediyorsun?
Instagram'dan kovalıyoruz bir şey.
Lan işin gücün kovalamak.
Ne yapalım oğlum?
İşin gücün kovalamak.
Mecbur mecbur. Ne yapıyorsun lan?
İşte şeycilerden. Uydurmasyon. En sevdiğim Harry Potter uydurmasyonu.
Neymiş?
Bağırsak kız. Abi bir kakam geldi anlatamam.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun oğlum?
Hatıra kalsın. Çok tatlısınız be. Bunlar benim kuzenim ve teyzem. Şu an İstanbul'da Taksim'deyiz.
Yaşlı teyze.
Yaşlı değilsin, gayet gençsin bence. Allah. Hello.
Şarj mağduru abla.
Bak ya.
Gofret gofret. Pipi nerede pipi? Ha? Pipi nerede? Ne yapıyor la bu? Kaldırmışsın.
Hiçbir şey yazmıyor. Herkes yazıyor. Bir tek bu oturuyor böyle boş boş.
Tamam sen değil mi? Kızma. Hiç kızma.
Hiç kızmıyorum zaten.
Kızma zaten. Öyle otursun beklesin.
Ne yapayım peki ben sence buna?
Yapacağın tek şey müdüre götüreceksin, rehber öğretmene götüreceksin.
Oha beni mi çekiyorsun?
Oha inanmıyorum. Oha beni çekiyor.
İnanmıyorum.
Aa. Ece!
Akciğerim yanıyor.
Kim yeniyor?
Baksana. Hasan Güney'e benzemiyor mu? Valla.
Hasan İbni'ye mi benziyor?
Güney'e benzemiyor. Bak şöyle bir tipine ya. Sakalı bakalı, dişleri, dudakları, bakışları.
Bilmiyorum.